Herkese merhaba. Global Bilgi RPA YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle PowerPoint'teki bir sertifika dosyasının isimlerini değiştirip ilgili kişilere gönderimini sağlayacağız. Ekranda gördüğünüz taslak sertifika belgemiz var. Bir de isim listemiz var. İkinci sıradan başlayarak tek tek isimlerini X yazan kısmı değiştirerek ilgili kişilerin de mailini okutarak mail gönderimini sağlayacak. PDF formatında gönderecek şekilde. Senaryomuza bakalım. Senaryomuzda öncelikle bir Excel dosyamız var, isim listesi. Onu açtırıyoruz. Daha sonra taslak Excel PowerPoint dosyamızı açtırıyoruz. İlk ismi okutuyoruz. Şuradaki. Burada equals ile kontrol yaptırıyoruz. Yani boş mu dolu mu diye. Eğer boşsa senaryomuz sonlanacak ve kırmızı yoldan ilerleyecek. Yeşilse yani içinde veri varsa yanındaki mailini de okutup yoluna devam edecek. İsim değiştir kısmında yani PowerPoint Replace Text aktivitesiyle de X yazan yere artık isim variable'ını yani Excel'den aldığımız isim değişkenini yazdırıyoruz. Daha sonra PDF olarak kaydettiriyoruz. Bakın PPTX PowerPoint dosyası, ardından hangi isimle kaydedileceği, yani kullanıcının ismiyle kaydet diye burada tasarladık. Nereye kaydedileceği ve hangi formata kaydedileceğini ayarladık. Daha sonra send mail aktivitesiyle mail gönderimini sağladık. Ardından tekrardan başlangıç kısmına dönsün diye ismi tekrar X yapıp tekrardan aynı döngüye giriyor. Bir sonraki satıra arttırarak. Birincisini tasarladıktan sonra mail gönderimi yapar ve ikincisi var. Tek tek hücre boş olana kadar bu döngü devam eder. Şimdi bir çalıştırıp da bu döngü nasıl ilerliyor ona bir bakalım. Dosyalarımızı kapatalım. Run diyelim. Evet, önce Excel dosyası ve ardından PowerPoint dosyamız açıldı. İlkinden başlayıp hızlıca PDF formatına aktarıp mail atıyor şu anda. Maili nasıl göründüğünü de ben size göstereceğim. Bakın bu şekilde.
Gördüğünüz gibi kısa bir mail body'si ekledim. Ben isterseniz içeriğini istediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. PDF dosyası da içeriğinde attach olarak eklenmiş durumda. Aktivitelerimizden PowerPoint Reflex aktivitesi kullanımı bu şekilde. Siz de sertifika gönderilerinizi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.